Herkese merhaba arkadaşlar. Kali Linux Etik Hacker serimize devam ediyoruz. Bu videoda VirtualBox için Extension Pack kuracağız. Extension Pack nedir ve Extension Pack'i neden kurmalıyız? Öncelikle Extension Pack size şöyle açıklayayım. VirtualBox'ta bazen çeşitli hatalarla karşılaşabiliyoruz. Örneğin genellikle bu Wi-Fi adaptörü okumamakla ilgilidir. Genellikle Wi-Fi adaptörü okumuyor, görmüyor. Ne yaparsanız yapın. Bazı insanlar da hiçbir zaman ne yaparsam yapayım Wi-Fi adaptörü okumadı. Wi-Fi adaptör mü bozuk acaba diyebiliyorlar. Ve bazı USB aygıtlarını görmüyor. Aynı zamanda dosya aktarım sırasında hatalarla karşılaşabiliyoruz. Ana bilgisayardan Kali Linux'a veya Kali Linux'tan ana bilgisayara dosya aktarımı yapacağımız zaman çeşitli hatalar ortaya çıkabiliyor. VirtualBox'ta yani tutarsızlıklar meydana gelebiliyor. Bu yüzden bu Extension Pack'i kurmalıyız. Nereden kuracağız? Nasıl indireceğiz? Şimdi şu şekilde ben zaten indirdim de göstereceğim size. Şu ana sayfayı açalım arkadaşlar. Değil mi? Şuradaki butondan. Bu sefer VirtualBox'la işimiz yok. Zaten indirmiştik, kurmuştuk. Buradan Download sekmesine tıklıyorum. Bu şekilde bir sayfa açıldı arkadaşlar. Şu şekilde sayfadan aşağı doğru iniyorum. Ve burada VirtualBox 6.1.26 Original VM yine VirtualBox Extension Pack yazıyor. Buna bir sefer tıkladığım zaman dosya inecek. Ben daha önce indirdiğim için zaten bakın burada inmiş. Siz de buna tıkladığınız zaman bu şekilde burada inip şurada görünecek. İndirdiğinize göre burayı kapatabiliriz. Tarayıcı ile işimiz yok. Şimdi dosya yöneticisini açıyorum. İndirilenleri açıyorum. C klasörüne, diskine yani atacağım. Sizde D diski de olabilir. Bu ne diyor bu? Erişim engellendi. Yönetici tamam, devam canım benim, devam. Buraya attım dosyayı.
Neden buraya attım? Çünkü bu dosyayı daha sonra silip taşıyamayacağız. Silip taşıdığımız zaman sıkıntılar meydana gelebiliyor. O yüzden buradan ben dosyaları genellikle taşıdığım için, temizlediğim için sıkıntı olmasın diye. Masa üstüne alırsam bunu, eğer masa üstünde kalacak, kalabalık yaratacak. Burada dursun, benimle bir ilişiği olmasın bir daha. Şimdi bunu buraya attık. Bunun üstüne bastığımız zaman kurulması lazım normal şartlarda. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne bastığım zaman VirtualBox'ta otomatik kurması lazım. Basıyorum iki kere. Evet diyorum. Ne diyor? Ok dedim. Upgrade dedim. Buradan okudum. Agree dedim. I agree dedim. Ne dedi? Successfully. Şimdi bunu kurdu. Kontrol edelim arkadaşlar. Tools, Preferences ve Extensions bölümüne geldim. Bakın kurulmuş. Ben daha önce kurmuştum, üstüne güncellemiş. 6.1.26R versiyonunu kurdu. Şimdi eğer siz de üstüne bastığınız zaman kurmadıysa ne yapacaksınız? Bunu buradan tekrar kaldıracağız. Remove diyorum. Remove. Sildim bunu. Ok dedim arkadaşlar. Bunu da kapatmadım. Tamam mı? Şuraya çıkalım şuradan. Şimdi üstüne tıkladığınız zaman otomatik kurulmadı diyelim ki. Tamam mı? Buradan ne yapacağız? Manuel olarak kuracağız. Preferences bölümüne tıkladım. Bakın Tools bölümünden Preferences'e tıkladığım zaman şöyle bir pencere açılıyor. Buradan en alttan Extensions diyorum. Şu anda bura boş. Buraya şu artı işaretine basıyorum. Dosya yöneticisini açıyor. Buradan hangi yere atmıştık? C diskine atmıştık ya. Nereye attıysanız siz oraya tıklayacağınız. Buradan indim C diskine bakın. Burada en altta yeşil duruyor. Üstüne çift tıkladım. Install dedim. Burayı aşağı doğru indirdim, okudum. Tamam dedim. I agree dedim. Kabul ediyorum diyorum. Bakın tekrardan aynı şekilde yükleme yaptı. Ok diyorum. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Kullanmak için bunu tekrardan yeniden başlatırsanız bu şekilde. Ekran siyah olabilir. Şimdi evet dedim, yeniden başlattım. Tekrardan kontrol edelim. Extensions bölümüne bakın. Paketimiz burada.
Kuruldu başarılı bir şekilde. Evet. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Bunu bir göstereyim dedim size. Bunu kurduktan sonra Wi-Fi kartınızı sorunsuz olarak görecektir VirtualBox ve yine dosya aktarım işlemlerinde hata almayacaksınızdır. Ara sıra yine hata çıkar ama çoğunlukla hata almazsınız arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.